Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Minecraft Smash oynuyoruz. <laughs> Sercan'a kanka trolledim.
Yarım saattir başlayamadım abi.
Smash oynuyoruz.
Çok kötü oldu.
<laughs> Üç defa başlamayı denedi adam.
Gel buraya.
Gavur fokus kanka. Tam birbirimize fokuslanmak yok, gavur fokus.
Gel gel gel.
Abi aha ateşli.
Bırakın gel.
Ateşli.
Ama kaçıyorum dur. Lan! Ah, gidiyorum gittim. İlkten gittim ama bakın.
Abi sen normalde çok profesyonel oynardın. Ne oldu? Kanka fokus yok.
Kimiz değil mi? Şöyle biraz amık adam uçuyor lan.
Gavur fokus. O uçuruyorlar ya, bu ne? Adamlar profesyonel çıktı.
Adamda fly var. Bu ip ne herkes görsün gençler.
Üf kanka ölme, öl kanka ölme kanka. Uuu.
Şöyle creeper falan patlayınca benim oyun donuyor, geri geliyor.
Tabii oğlum dehşet oluyor.
Oo. Bu adamda fly var lan.
Hadi
Aha öldürdük.
hadi hadi öl artık. Öldürdüm be. Çok pro kanka, vurma.
Ya bu ipnede fly var.
Yürü. Abi adamda şey var. Ender Pearl var. Bu adamı öldüremeyiz. Bir kere atmam.
Işınlandım lan.
Aa. Uuu, yolaşı yolaşı seni yolarım. Sen...
Gel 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 buraya gel. Amık gel lan. Bak ya ipneye bak, benden kaçıyor.
Abi yalnız adamda şey vardı. Öl hadi öl hadi öl. Bak şimdi. German. He German.
Oha nereye gitti lan bu?
Apple. Ben vere Apple yiyorum şu an.
Uf.
Kanka çok uçuruyorlar ya. Aha şimdi yaktım sıranı.
Aha ölmedi lan. Aa!
Abi peşimde Creeper var.
Aha Creeper. Troll.
Uuu.
Creeper'a büyük bir darbe.
Patlayacak Creeper patlayacak. Yanına Creeper. Kanka gitme oraya.
Asiktir. Gel gel gel. Allah abi içimde. Aa!
<laughs> Sercan.
<laughs> Ben kaç.
Abi ad şu an kimi sonuçları öldürmemiz lazım kanka.
Aynen.
Abi bug oldu. Abi bug oldu ya abi.
Oha lan o adam oradan nasıl çıktı?
Kanka Ender Pearl vardır.
Gel buraya. Oğlum ben adama gidiyorum, adam bana geliyor.
Yolaşı, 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 uç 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 uç. <laughs> Yolaşı öldü. <laughs>
El Fatiha.
Abi şu şeyi öldürmemiz lazım. Short'ları uç bilmem ne.
Amık bana niye vuruyorsun lan?
Ben sana vurum. Aa, kanka şunun üstüne basa. <laughs> Hatırlıyor musun?
<laughs>
Bir gün oynuyoruz arkadaşlar. Bir tane hiç bilmiyor.
Aynısını Furkan'a yaptı ben.
Şey Görkem kanka. <laughs> Görkem'e dedik kanka şunun üstüne basarsan hediye veriyor dedik.
<laughs>
Bastı çocuk bir patladı böyle.
Geçtim geldim.
Abi şu ben artık şu yolaşı gitmesi lazım. Seni sevmiyorum yolaşı seni. Zaten burada gitmen, git, durman, kalman da bir hataydı.
Amık sanki şey oynuyoruz.
Survivor.
Ee, neydi ismi?
Survivor.
Survivor aynen.
Tınını, Adama bir uçurmuşum. Öl artık. O da öldü.
Amık sen yerin içinde ne yapıyorsun lan?
Hepsi. Hepsini ben öldürdüm be. Çok profesyonel.
Yerin içinde duruyorsun amık sen.
Kanka ben şu an üç tane adam öldürdüm be.
Helal.
Sen kaç tane öldürdün? Kaç? Kim gitti? Shotlu kaldı kanka. Sen kaldın, ben kaldım. Abi elimde elimde durana bakar mısın? Abi shotları shotları oynasın.
Amık bana abanıyor adam.
Abi <laughs> yüz doksan altı oldun lan. Bir tane abandım lan.
Aha şurada bir şey var.
At.
Onu ben alacaktım ibine.
At. Abi lag oldu. Abi granate. Kendi attım grenade'i. Abi kendi attım grenade'in içine girdim ya.
Çok zekisin.
Kanka ben kaçıyorum. Speed bastım.
Bu adamı biz nasıl öldüreceğiz?
Abi adam profesyonel.
Adamın üstüne bindim.
Uçuruyor abi öyle yaptığın zaman.
Oh abi geldim.
Aa ben grapple bak tamam.
Yaşıyor mu diye merak ediyorum.
Ben mi?
Ben yine bindim. Amık nasıl üstüne alıyor bu beni?
Abi sağ tıkla vuruyordur. Abi bazen böyle çok olduğunda seni öyle yapıyor. Abi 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 öl abi. Shot killer shot killer shot killer uçuruyorum adamı. Uçur uç uç uç. Abi abi yavaşlık bastılar. Abi yavaşlık var. Abi yavaşlık bastılar abi.
Aha buz buldum.
Ha, oo tamam. Ben garantiledim şu an bir canım daha varsa.
Amık adam beni çok fena koyuyor.
Abi.
Troll.
<laughs> Geleyim mi kanka yanına? Adam kalsın burada maloz maloz.
Gel. Gel gel.
İstesem gelebilirim şu an ama neyse adamı vuracağım.
<laughs> Gel gel. Adam ibnelik olsun adama. Adamda da var yalnız, adam da gelir. <laughs> Kanka gel gel. <laughs> Gördüm.
Uf. Gördün mü demin nasıl?
Çok havalı. Gelen mi ben?
Kanka gelme gelme sen orada iyisin. Ama gerçi benim canım az kaldı.
Film izliyoruz arkadaşlar.
Yalnız kanka gelsen video çekiyorsun ya şimdi sıkıcı olur. Dedim gelecek geldim mi?
Oo.
Abi adam yalnız sana fokuslanıyor çünkü canı sıkıcı.
Lan!
Ölme. Hashtag. Abi, abi
Adam beni duvarın içine gömdü amık.
bir görmen lazım. Şu an duvarları kırıyoruz.
Ben de varım orada. Şu anda kaçtım ben sizden.
Abi abi uf. Uf. Bu kadar.
Adam nerede lan?
Bu kadar.
Aha abi tek üç iki bir.
Adamı oğlum ben bitirdim adamı.
Memo ile birlikte.
Kanka başlıyor muyuz?
Evet.
Tamam.
Aa.
Kanka nasıl olsa video çıktı artık.
Aa doğru.
Rahatız. İlk defa da çıkardık.
Yeni bir serimiz. Daha çok seriler gelecek değişik değişik.
Tabi Skywars'tır, Egg Wars'tır. Genellikle Minecraft oynayacağız.
Aha, tecrübe iksiri ne işe yarıyordu lan?
Öl artık, öl Sercan. Ha?
Attım kendime bir bak olmadı.
Ne iksiri?
Tecrübe.
Kanka o şey yapıyor. Bulut çıkartıyordu ama. Abi yavaşlık oldu. Abi. Abi. Uf, yavaşlıktan çıktım lan. Öl artık bir Sercan, bir öl. iki yüz altmış. Bunda rekorumuz vardı altı yüz.
Yalnız onun düşük olması daha iyi.
Abi. Hayır evet. Rekor altı yüz. Ölmedim ki kanka.
Ay amık tutturamıyorum.
Abi sonunda tutturdu ya, o kadar geldim.
Aa! Aa!
Öl artık öl. Şunu. Ölsüm sap. Oo, kanka Evsum sap bir içtim, levelim sıfır. Abi yüz level. Abi işte benim.
Aha bu ne? Ha buna gelmem ben biliyorum bu ipneyi.
Öl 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 öl. Kanka şuna basınca hediye veriyor.
Bakayım. Ama üstüme geldi dur.
Oğlum bug olmasa basıyordun yalnız, gördüm. Bas lan.
Basacağım lan adamım ben dur.
Abi, abi ne yaptım?
Hadi bu.
Abi ne yaptım inanamazsın. <laughs> Kanka in şuradan ya.
Troll. Tut ucuna. <laughs> Za. Aa öldü öldü troll.
Helal kanka.
<laughs> Bu taktik oğlum.
Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar bir videomuzun sonuna daha geldik. Videomuzu beğendiyseniz abone ve like atmayı unutmayın.
Aa bak en çok öldürmek bir bakar mısın?
Ve paylaşmayı da unutmayın. Ee, videolarımızın serisi daha da çok gelecek arkadaşlar. Böyle videolar izlemek için
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.
bay bay.